Herkese selam, ben Diyojen. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu anda üst koridorda Yasuo oynuyorum ve karşımda Tahm Kench var. Biliyorum Tahm Kench vs Yasuo matchup'ını bir kere anlatmıştım zaten ama bu videoda sizlere elimden
正義か。滑稽な。
私に逆 ったもの。
geldiğince bir rün anlatacağım. Sizlere demiştim ki işte press attack oynamayın demiştim Yasuo'ya ama bazı durumlarda press attack Yasuo'ya güzel oluyor.
ギフトへよう こそ。
Bu videoda size bunu anlatacağım. Hani press attack hiç olmaz diye düşünüyordum ben ama bir iki kere denedim, güzel oluyor.
名 誉 など、とう の昔 に風に消えた。
Güzel olduğu yerler var.
ミニ オン出撃まであ と30秒。
Olduğu yerler şu şekilde. Öncelikle sesi biraz kısalım. Beni bir duyun istiyorum. Şimdi öncelikle şu tarz durumlarda işe yarıyor. Karşınızda böyle Irelia, Fiora, Aatrox değil de dövüşçü değil ama yarı dövüşçü yarı tank şampiyonlar varsa gerçekten işe yarıyor. Mesela Tahm Kench. Bu tarz eşleşmelerde press attack aslında çok iyi oluyor.
だけにあるという。
Çünkü bu tarz eşleşmelerde bizim fight'ı uzatmamamız gerekiyor. Kısa takas atıp çıkmamız gerekiyor. Bu sadece Tahm Kench için geçerli değil. Bazı eşleşmeler için de geçerli.
ミニオンが 出撃しました。
Mesela atıyorum Cho'Gath, bunu dahil edebiliriz. Urgot'u buna dahil edebiliriz. Bu tarz eşleşmelerde press attack daha iyi oluyor ve press attack almanızı tavsiye ederim.
正義。滑 稽な言葉。
Şimdi öncelikle kasacağım build'den bahsedeyim bu oyun. Şöyle birkaç takıma baktım. Hepsi AD, bir tek Karma AP. Karma'yı ignorelayabiliriz. Burada şu şekilde ilerleyeceğiz.
過 去に縛られ
Ayakkabı alacağız, mahvolmuş alacağız. Sonrasında karşı takım can çalıyor. Tahm Kench can çalıyor, Viego can çalıyor ama ben bu can çalmayı ignorelayacağım. Gideceğim direkt ölümsüz kalkanı ebedi alacağım. Sonrasında ölümün dansı ve çivili çekeceğim. Yani ağır ara yine alacağım ama en son item olarak alacağım.
帰る 道をお るのよ。
Ama baktım eğer Tahm Kench çok can çalıyor. Şöyle bir alttan dikenli yelek çekeriz. Duruma bağlı olarak. Tamam, Tahm Kench Q atmak istedi ama ben minyonların arasındaydım. Bakın gördüğünüz gibi bak sadece 3 auto atakla kısa takas oynadık.
破滅への道は意外と近いか。
Ah, Q'sunu yedim. Hortum atacağım, ölecek muhtemelen. Ah, keşke geri çıkmasaydım. Bir Q daha atsam almıştım. NT diyelim ya.
拙 者をやる気か。
Orada Q'sunu yemeseydim
面白い。
ファーストブラッド。
aldım. Güzel. Alamasam üzücü olurdu ama güzel bir şekilde aldık. Hızlıca bu koridoru da iteceğim. Videoya girmeden önce oyun sırasındayken bana işte Yasuo alma çok güçsüz falan diyorlardı.
重 みを増すばかり。
Ya bu muhabbetleri zaten biliyorsunuz ama arkadaşlar Yasuo top lane'de bu arada gerçekten güçlü. Ya ben TR Yasuo birinciliğini top lane oynayarak aldım. Buraya bir yere koyar belki Chris şu anda. Nasıl birinci olduğumuzu. %75 win rate'le Master'a kadar çıktık. Sadece top lane'de Yasuo oynadım.
我 ながら つくづく落 ち 着かぬ男。
Sadece top lane'de oynadım. Bir elcik mid lane'de oynadım. O da midimiz rica etmişti. O kadar. Onun dışında hep üst koridorda oynadım ve bence Yasuo'yu üst koridorda oynamazsınız. Mid lane'de dediğim gibi ya mid lane'in AP sezonu geçti beyler ya. Gerçekten mid lane'de artık AD oynanmaz. Ya Talon bir nebze oynanılabilir. Zed bir nebze ama Yasuo, Yone bu tarz şampiyonların bence artık mid lane'de durmaması gerekiyor ya.
風を 追え、だが極め。
Ben en azından öyle düşünüyorum.
だ。
Çünkü late game'de Orianna olsun, işte Syndra olsun bu tarz char'lar late'de gerçekten çok güçlü ve Yasuo'nun Yone'nin önündeler. Şimdi bu koridor benim üzerime gelecek. Bu çocuk bana dominasyon kurabilir.
正義。
Zaten Tahm Kench vs Yasuo videomu izlemediyseniz Chris belki buraya bir yere koymuştur ama bir kere daha Tahm Kench vs Yasuo'da anlatırız.
滑 稽な言葉だ。
Yani bir yandan hem build hem ürünü anlatırız hem de onu anlatırız. Şimdi biliyorsunuz ki saldırıya devam değişti. Artık aktif olduktan sonra da ekstra hasar vurma olanağımız oluyor.
味方 が倒されました。
O yüzden alıyorum genelde.
敵を 倒しました。
Bir de hani demiştim ya size işte şey, Tahm Kench 3 tane auto atak atar, sonrasında Q atar ve geri çıkar. Amacı kısa takastır. Ki uzun takasta da yine o kadar kötü değil press atak. Bu yüzden ben press atak girmeyi tavsiye ediyorum. Ama sadece böyle Tahm Kench gibi eşleşmelerde, işte böyle kısa eşleşmelerde, kısa takas atacağınız eşleşmelerde. Irelia, Fiora, işte bu tarz eşleşmelerde uzun takas süreceği için orada yenilmez daha iyi oluyor. Çünkü yenilmezin verdiği %8 can çalma yani her şeye bedel, öyle diyeyim.
自分が何者であるか忘れたことはない。
Şimdi biraz okey, Viego'dan gank yemişiz, hemen geri çıkalım. Yani minyonları genel olarak burada tutmanın verdiği bir avantaj da bu ya. Hani gerçekten gank yemiyorsunuz. İstediğim zaman mesela adama girip istediğim zaman çıkabiliyorum. Bu yüzden açıkta yakalayın diyorum.
運 命は自分で決
Açıkta yakalamak bu yüzden önemli. Q'sunu kaçırdı. Bir tane daha vuracağım ve çıkacağım. Viego zaten bu taraflara yakındı. Bu yüzden agresif oynayamazdım. 2-3 tane vurup çıkacaktım. Ayaküstü W'sunu da almış olduk, o kadar.
め。どうなっても知らぬぞ。
Öldü.
敵を倒しました。
Güzel. Dediğim gibi ya sürekli açıkta yakalayabiliyorum. Çünkü koridoru bir türlü kendi benim kulemin altına itemedi arkadaş. Ve ben sürekli onu açıkta yakaladım. Açıkta yakaladığımda da kesiyorum. Kısa takasa avantaj sağlaması lazım.
耐えるな。ただ死 ぬ だけだ。
Yani sürekli kısa takas atarak pres hatası teklememiz lazım adamda. Pres atak gerçekten güçlü.
が 倒されました。
Erken oyunu çok güçlü. Ha, early'si çok güçsüz. Early'si diyorum. Late game'i çok güçsüz. Gerçekten bir boka yaramıyor. Yani late'de bu ürünü çöpe at. Anladın mı? Kaldır çöpe at. Ama işte bu tarz eşleşmelerde erken oyunda öne geçmek önemli. Çünkü ya Tahm Kench'i bir kere vurdurursanız Yasuo'yla bir daha toparlayamazsınız.
死ぬな、造 作。
Hani gerçekten Tahm Kench vs Yasuo çok zor bir eşleşme. Gerçekten kontrollü oynamanız gereken, iyi oynamanız gereken bir eşleşme. O yüzden mesela bu tarz durumlarda press atak size fırsat tanıyor.
味方 が倒され ました。
O yüzden press atak girebilirsiniz. Ama dediğim gibi nadir eşleşmelerde alın. Çünkü late'de bu ürün hiçbir işe yaramıyor. Dediğim gibi kaldırın çöpe atın ürünü. Aynı bok. O yüzden dediğim gibi erken oyunda da oyunu bitirmeye çalışın.
旅この刀のみ。
Oyunu uzatmayın late game'e. Şimdi dediğim gibi koridor üzerime gelecek. Bu arada bu build'de mahvolmuştan sonra Ölümsüz Kalkan'ı almak istememin sebebi de şu. Hani niye kana susamış veya fani oynamıyorum. Biraz ona değineyim.
旅 はま だ終わらぬ。
İki tane zırh itemi çıkmak istiyorum. Karşı takım full AD ve ben size bir videoda söylemiştim.
味方が 倒 されました。
Karşı takım full AD ise genel olarak ölümsüz kalkan alın ki sonraki iki itemi zırh itemi çekersiniz. Yani sizin için daha iyi olur. İki tane zırh itemi çekeriz işte, bizim işimize yarar. Ama Tahm Kench baktık çok tank.
うつけ者につける薬はない。
Hani dayanamıyoruz. Beni yutabilir. O zaman bir belki bu build'i değiştirebilirim. Ya adamlar full AD evet ama bunu ignorelayıp sadece Sterak çivili de alabilirim ya.
さ すらいと迷い。
Bilmiyorum. Şu an emin değilim. Ya Z-Fed ve hani Z-Fed olduğu için bu bana zorluk çıkartabilir.
味方 が敵のダブルキル。
Ay, hayat kurtardı ya.
サモナーが退場しました。
Beni yutacak.
キリングスプリー。
Tamam.
を贅沢
Orada bana Q atacağını biliyordum. Q'sunu yeseydim kesin ölürdüm. Çünkü kendisi can yenileyecekti. Mecbur orada sıçrayı atacağız. Orada benim hortumu kaçırmam çok kötü oldu ya. Hortumu kaçırmasam bu rezillikler olmayacaktı. NT diyelim, sıkıntı değil. Şimdi Zedfed dediğim gibi Zedfed olduğu için ya ölümün dansı da almak isteyebilirim ya.
風を追え。
Ya burada biraz düşünmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi hani Zedfed ve genel olarak karşıda Fed bir suikastçı varsa ölümün dansı çok işe yarıyor. Viego da güçlü. İki tane kill almış. Bence biz bu oyun aynen Miss Fortune'un full zırh deşme build'i gidecek muhtemelen. Biz bu oyun ölümün dansı da oynayalım.
が 何者であるか忘れ たことは
Ölümün dansı çiviliyle oynayalım. Çünkü sadece çivili Sterak beni tutmaz gibi. Yani 750 can verecek. Yanında da 70 zırhım olacak. Diğerinde 110 zırhım olacak ama 700 canım olmayacak. Tek olayımız o.
で はない。
Onun yerine 350 can olacak.
心 の内
Yani ben 400 canı bırakayım. 400 can yerine 40 zırh artı tek yememe itemimi alsam diye düşünüyorum. Ve bence öylesi daha sağlıklı olabilir ya.
旅 路 の友は。
Ama dediğim gibi her şey karşı takıma bağlı. Yine build'i tam oturtmadım ama iki build'e de geçiş yapabiliriz. Yani genel olarak şu an Yasuo'da güncel build böyle. Hani oturmuş bir build'imiz yok. Her build'de geçiş yapabiliyoruz. Şimdi Tahm Kench oraya geçti. Q attığı gibi W koyarım. Oynarım.
明日を約束された者などおらん。
Direkt stacklediği gibi de geri çıktım. Hop, bir Q daha kaçırdı. Güzel. Şimdi Tahm Kench'e karşı oynarken koridoru genel olarak itmemeniz sizin için daha sağlıklı olur. Tahm Kench ya biliyorsunuz 3 tane auto atak attıktan sonra sizi kule altına atabilir YouTube.
敵のキリ ングスプリー。
Bu bize büyük sorun çıkarır.
だ も 終わらぬ。
O yüzden genel olarak lane itmeyeceğiz. Ben bir plate almak için şu an biraz agresiflik yaptım ama şimdi gitmeyeceğim. Oturacağım, bekleyeceğim. Adam koridorunu itsin. Çünkü bu 3 kill'in ikisini adamı ben hep kendi kulemin altında yakaladığım için kesebildim.
木の 葉落ちるだ け にある。
Çünkü istediğim zaman takas yapabiliyordum. Ama Tahm Kench bize karşı istediği zaman takas yaparsa biz geri düşeriz. Bu istemediğimiz bir şey. Ve lane itsin. Koridoru bize itsin istiyorum. Güzel koridor üzerimize geldi. Aşağı çalıya totem atmış olabilir. Şöyle bildirelim Sejuani'ye. Okey, şimdi dakika 10 oldu. Dakika 10'da 80 milyonu. Okey, çalıdan göstermeden Q dener diye bekledim ama atmadı.
死ぬには早すぎる。
味方が倒されました。
Hop, hemen geri çıkacağım. Ulti atmasın. Okey, Q'sunu harcadı, bu arkadaş öldü. Ben öldüm.
あなたのチャン ピオンが倒され ました。
Ben öldüm. Unlucky ya. Burası bir tık unlucky oldu. Sıçrasını bekliyordum ama Q yükünün biteceğini beklemiyordum. Bu arada takımda bir AFK'mız var. Blitzcrank AFK'ymış. Unlucky dedim, sıkıntı değil. Biz bu oyunu yine de taşıyabiliriz bence. Şimdi bu oyuna solo carry atacaksak kesinlikle Sterak'la değil ölümün danslı oynamalıyım.
味 方のタワーが 破壊 されました。
O yüzden ben bu oyun mahvolmuştan sonra direkt gidip ölümsüz kalkan alacağım. Hem birazcık kendimizi de koruyalım. Shield'ımız olsun istiyorum.
我 ながら
Şuraya bir totem attım. Tamam. Buradan gidiyor.
シャットダウン。
Red'i tutacağım.
敵を倒しました。
O adamı da isteyelim ya. İstemeyelim mi?
と
İsteyemiyoruz. Arkadan Miss Fortune gelmiş. Şimdi o totem bu çalıyı görmüyor. Aynen.
Tamam. Tüm kombosunu kaçırdı. Sıçram 12 saniye. Ondan hızlıyım. Ayakkabısı yok. Ne yaptın?
シャットダウン。
Tamam, o shutdown'ı ben aldım. Açıkçası shutdown'ı istedim yani. Hiç kusuruma bakmasın. Rüner'den bu arada yaşam soğur almadım bu eşleşmede. Ben onu söylemeyi unuttum. Normalde yaşam soğur girin ama bazı durumlarda işte bu tarz Tahm Kench durumlarında bence yaşam soğur
味方が倒さ れ ました。
刀のみ。
almayabilirsiniz ya. Çünkü çok dürten bir eşleşme değil. Dürtmeden çok daha böyle şey eşleşmeler. Hani gir çık gir çık eşleşmeler ve kolay kolay öyle çok damage yemiyorsunuz Tahm Kench'ten Q'larını yemezseniz.
味 方が 倒されました。
贅 沢 とい うものか。
Bu arada dediğim gibi ben buradan Ölümsüz Kalkanya'ya doğru gideceğim. Hafif bir shield istiyorum ya. O shield en azından birazcık da olsa hasar tanklasın. Genel olarak da şeyi soracak olursanız biliyorsunuz ki ben normalde Hayalet Dansçı build'i vermiştim. Genel build'imiz böyle olsun demiştim. Hani ne zaman hayalet dansçı alırız, ne zaman işte başka eşya alırız,
最後 の時までこの道を行く。
味方 の タワーが破 壊されました。
mahvolmuşlu build'e gideriz diye soracak olursanız da karşı takım full kırılgansa genel olarak hayalet dansçı oynamanız daha iyi olur yenilmezle beraber. Çünkü hani hayalet dansçı aldığınızda yenilmezi daha hızlı stacklersiniz, saldırı hızınız daha fazla olur. O yüzden öylesi güzel oluyor. Bazı durumlarda böyle güzel oluyor.
生かす。
Şimdi bir dakika. Burada biraz kontrollü oynayalım. Okey. Ya bana Q denesin istiyorum da denemiyor. Heh, öyle Q dene.
バカ。
Oradan minyon aldırmayacağım bu arada. XP'sini almasın. Viego bizde.
飽きないものだな。
Aa, yuttu. Ya oğlum.
されました。
Hatırlarsanız eski Yasuo öğretici videosunda Tahm Kench vs Yasuo'da çok böyle önemli pozisyonlarda, güzel pozisyonlarda Tahm Kench ulti atıp sizi yiyebilir ve pozisyonunuzu tamamen bozabilir demiştim. Tam olarak şu an aynısı oldu. Adam mükemmel pozisyonumu sadece bir tane ulti atarak attı yani. Adam orada ulti atmasaydı bize muhtemelen Viego'yu kesecektim. Sonrasında dönüşünde onu da keserdim. Yani sadece Viego'yu ulti atarken beni kesmese yeterliydi.
味方 が倒されました。
Ya yemese yeterliydi. Anla ki diyelim, sıkıntı değil. Buradan da toparlarız yine. Sadece birazcık fed olmamız lazım.
味 方のタワー が破壊され、
Artık bir an önce benim Ölümsüz Kalkanya'yı ebediyi bitirip işte çivili artı ölümün dansı almam lazım.
滑 稽な言葉だ。
Bu itemleri çekersem beni kesemezler. Sadece zırh delmem olmayacak. Hasarda biraz düşük kalacağız, o kadar. Ama bence kötü değil.
味方 がタワーを破 壊 しました。
Biz bu oyunu kazanırız. Bizimizin build'i de baya kötü bu arada ya.
であるか ら忘れ る ことは
Seju'nun durumu da çok kötü. Ya direkt takım çok kötü durumda. İyi bir oyuncu yok şu an takımda. Baya bildiğiniz solo atmamız gereken bir oyun. Bu yüzden hiçbir şekilde shutdown salmam.
味方が倒されました。
Bütün shutdownları üzerime alacağım.
敵 を 倒しました。
Mesela şu top lane kulesini alalım. Sonra bu kuleyi alayım. Sonra gideyim bot kulesini alayım. Her yerden olabildiğince kaynak almaya çalışacağım. Farmda sürekli öne geçmeye çalışacağım.
帰 る道を
Tamam gel.
味方がタワーを破壊しました。
Aynen, sıçrasını aldım. Güzel. Viego bize yakın.
似ていない。
Yine bir burada 2v1 dönecek.
敵を倒しました。
Tamam, onu aldım. Şuraya direkt double açacağım hızlıca. Q'sunu engellemek için.
ダブ ルキル。
Yatırdık aşağıya mis gibi. Bu sefer 2v1'imizi attık abi.
安 らかに行かせて。
タワーを 破壊しました。
Hızlıca bir reset koyalım. Tahm Kench doğdu. Tahm Kench buraya gelmeden biz bölümsüz kalkan bitirelim artık. Şimdi burada artık birazcık takıma yardıma gitmem lazım. Çünkü takımda supportumuz yok ve midde sürekli fightlayacaklar. Ve ben o Miss Fortune'daki shutdown'ı da istiyorum. Hem üstüne bir de mid tier 2'yi alırsak bayağı rahatlarız. Geleceğim buraya hemen hızlıca. Ultim var, Q koyarsan oynarım.
味方が倒されました。
Tamam, sayesinde aldım.
シャットダウン。
Yapma be. Öldü.
ランページ。
一振りの刀。
ダ ブルキル。
Tamam, bunu da al. Temiz. Tahm Kench bir yerden çıkar mı bilmiyorum ama hızlıca bir de buradan topa gidelim. Tahm Kench topta farmlıyor. Tamam, hızlıca base'leyelim o zaman. Şu an bu halimle Tahm Kench'i kesemem.
日 は
Bak, itemleri çekiyoruz. Ya can çalmamız biraz az kalacak. Sadece mahvolmuş da can çalmayı kapatıyoruz. İşte ürünlerden gidiyoruz, bir de %5'lik var, o kadar.
敵を倒しました。
Yenilmezimiz de yok. Aslında keşke yenilmez alsaydık. İşte oyunların böyle late'e uzayacağını bilsek kesinlikle yenilmez çekeriz ama ilk vuruşun, ya ilk vuruş diyorum, saldırıya devamın verdiği o erken oyundaki gücüyle de ben iki kere kestim ama Tahm Kench'i.
手 早 く済ませ。
Hatta birkaç pozisyonda da kestim. Ya bazı pozisyonlarda şu an saldırıya devamlı aldım. Ama işte late'de gelince de burun bayağı bir geri düşüyor. Hiçbir anlamı kalmıyor. Yenilmeze ihtiyaç duyuyoruz. Ama sıkıntı değil ya.
この 旅は 終わらぬ。
Umarım çok da uzamadan kaparım bu oyunu. Yani dakika 30'dan sonrası benim için ölüm olur. Çünkü ne rünüm bir işe yarayacak ne de tek başıma bir şey yapabilirim. Yani sadece Tahm Kench full tank kasıp üzerime gelip 3 tane auto atak atsa beni öldürtecek yani takımın arkadaşlarına.
な が らつくづく落ち着かない。
Ve ben hiçbir şey yapamayacağım. Yine yuttu beni. Hadi artık bekletme be oğlum ya. Q kaçmasaydı. Airblade kaçırdım.
ならぬ過ちもある。
ダブルキル。
Vallahi Sejuani oynattı burayı bize ya. Eline sağlık oğlum. Bu arada gerçekten bu yeni CTRL 6'lar bok gibi değil mi be oğlum ya? Bunu bir tek sevmeyen ben miyim?
味 方がし ました。
Oğlum çok kötü olmuş lan.
そう約束さ れたもの など
Basmaya utanır hale geldim şu an bence CTRL 6. Çok kötü durumda ya. Gerçekten.
レジェンダ リー。
Ya birini kestim en azından da. Burayı Sejuani ile zorlamamamız gerekiyor.
シャット ダウン。
Normalde base atacaktım ama enti diyelim, sıkıntı değil. Burada hızlıca ben ölümün dansına öncelik vereceğim. Çiviliden önce ölümün dansına öncelik vereceğim burada.
敵を倒しました。
Burada Baron oynamak istiyorum ya. Sejuani ile beraber Baron alalım. Seju, Baron alalım beraber. Jungle'ın benimle oynarsa ben bu oyunu taşırım. Yani 2v8 atabiliriz ama 1v9 atamayız bu oyun. Çünkü dediğim gibi karşıda Tahm Kench ve Karma var. Bu iki şampiyon beni direkt olarak geri düşürüyor. Çünkü sebebi hani Karma bayağı bir kitle kontrolüne sahip.
最後の時までこの 道を行くもの。
Yani beni sabitleme yeteneği var. W'su mu tam yanlış söylemiyorsam W'su. W basıyor, sonra kendine E verip hızlanıyor. Daha sonrasında Q'larla slowlayabiliyor, anladınız mı? Hani bu tarz yeteneklerle bize zorluk çıkarıyor. Ve Zed sadece ulti atsa bize büyük sorun. Zed ulti atıp bize sadece auto atak atsa bile
子 供のざれ 言 だと。
キ リ ングスプリー。
ultisi deli gibi vuruyor. O yüzden bayağı kontrollü oynamamız gerekiyor. Bize destek çıkacak adam lazım. Keşke Blitzcrank AFK kalmasaydı ya. AFK kalmasaydı çok iyi olurdu ama Blitz AFK kaldığı için zor durumdayız. Ya bir de dediğim gibi yani adam oyun maçı diyor, yok Yasuo çok güçsüz.
と。
Alma. Keşke tek sorun Yasuo'nun güçsüz olması olsa ya.
Viego gelmeden, Miss Fortune buraya ulti açmadan bunu almamız lazım. Çok güzel be. Tamam. Kaçalım. Buradan kaçalım. Şimdi ben kolay kolay bu Doran kılıcını satmak istemiyorum. Çünkü bana ekstradan bir %3 can çalma veriyor. O %3 can çalmayı vermek istemiyorum. Şu arkaya yetişebilir miyim?
敵を倒しました。
Tamam. Of, çok damage'ıymışım ya. Knock-up varsa oynarım. Yoksa da şurada biraz can yenileyim.
敵を倒しました。
Tamam. Ölümsüz kalkan yay bir de biraz korudu.
味 方のタワーが破壊されました。
Sıçramı karmaya harcamak istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ha, yaklaş. Yaklaşsın, EQ döndüreceğim. Sıçramı dediğim gibi karmaya harcamak istemiyorum. Dediğim gibi sıçramı karmaya harcamak istemiyorum.
ランページ。
Fizz aldı. Güzel. Harcamak istemememin sebebi abi benim Miss Fortune atmam daha iyi olur ya o sıçrayı. O yüzden dediğim gibi atmak istemiyordum. Şimdi buraya hızlıca bir push vereceğim ve base'leyeceğim. Bot lane'i itmeye gideriz. Son itemim artık burada gerçekten çivili olacak. Çiviliyle beraber kendimizi rahatça koruruz. Top lane'de şu an minyonlara bir push bıraktım. Orası bayağı bitecek. Biz de buradan botu itelim.
味方 がタワーを破壊しました。
Botu iterek oynarsak bizim için çok güzel olur. Çünkü hem top itecek hem bot itecek.
アンス トッ パブル。
İki tarafı da açarız. Baron'u efektif kullanmış oluruz. Şu an top yavaş yavaş itiyor ama Jinx'imiz ölmese iyiydi. Jinx sadece mid'de ölmeyip mid pushlayacaktı burada. Mid'de push verecekti. Ve top lane otomatik pushluyordu zaten. Rahat rahat alırdık ikisini de. Ne Jinx'in ölmesi burayı mesela mahvetti. Takım benimle oynamalı. Ama takım benimle oynamasa bile ben iki kişiyi en azından tek başıma düşürürüm burada. Ama önemli olan düşürüp düşürmemek değil, oyunu bitirmek. Zed'in W'si yok.
キリングスプリー。
Tamam. Zed tehlikesi aradan çıktı.
敵を 倒しました。
Hızlıca şuradan kuleyi de alalım.
味方 が タワーを破 壊しました。
Şimdi o sıçrayı karmaya atarım. Çünkü Miss Fortune ölü. Direkt burst koyduk fark ettiyseniz. Ya saldırıdan burst olarak çok iyi.
味方が イ ンヒビターを 破壊しました。
Ve bu oyunda galiba tek başımıza taşıdık.
味方がタワーを破壊しました。ランページ。味方がインヒビターを破壊しました。
Vallahi tek başımıza da taşıdık bu oyunu. Evet.
味方が タワーを 破壊 しま し
Yani erken oyunun güçlü olan bir ürünüyle de oyunlar taşınabiliyor.
た。味方がタワーを 破壊しました。
O auto çıksa ölmüştü. Viego'ya çıksın. Şöyle bir geri çıkıyor gibi yapıp uzaktan hortum baksam, tutsa, ulti atsam otoyla aldım.
シャットダウン。
Vallahi güzel.
ダブルキル。
Zed'i de çektik.
トリ プ ルキル。
Karmayı da çektik. Çok iyi ya. Gerçekten bu oyunu da elimizden geldiğince güzelce taşıdık.
エイ。
O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.